Ihlara Vadisi'nden herkese merhaba.
Ihlara Vadisi'nden herkese merhaba. Gezimizin ikinci durağı olan Aksaray'dayız. Aksaray'a 42 kilometre uzaklıkta Ihlara Vadisi'ne geldik. Dün gece otoparkta kaldık. Bugün de burayı geziyoruz. Yarın da aşağıdaki Selime Katedrali'ne doğru yol alacağız. Ihlara Vadisi 14 kilometre uzunluğunda 150 metre yüksekliğinde olan bir vadi. Ortasından Melendiz Çayı geçiyor. Daha öncesinde de Melendiz Çayı Kapadokya Çayı diye adlandırılıyorlarmış. Kim değiştirmiş onu bilmiyoruz tabii ki. Bu vadi sadece doğal güzelliğine değil, Hristiyanlığın ilk aşamasında Hristiyanlığın yayılmasını sağlayan tarihi bir dokusu da var aynı zamanda. Bu vadide Hristiyan din adamları inzivaya çekilmek ya da savaştan kaçmak için burada kendilerine bir yerleşim yeri kurmuşlar. Vadinin içerisinde birçok kilise ve yerleşim yerleri mevcut. Biz çok beğendik. Aşırı tarihi dokusu bize enerji verdi. Herkesin gezip görmesini tavsiye ediyoruz. Şimdi gezimize geçelim. Dün akşam üzeri Aksaray Ihlara Vadisi'ne geldik. Otoparkta konakladık. Sadece 15 TL karşılığında konaklamamıza müsaade ettiler. Karavancı dostlar, buraya geldiğinizde gezmek isterseniz gece burada kalabilirsiniz. Birazdan da Ihlara Vadisi'ni gezmeye çıkacağız. Lilith tabii ki karavanda kalacak. Çünkü çok uzun bir kilometre yapacağız. Lilith bize eşlik edemez maalesef. Yürümeyi pek sevmiyor. Görüşürüz kızım. Hadi uyu bakalım sen.
Vadideki merdivenler bize merhaba dedi. Yaklaşık 500'e yakın merdiven ineceğiz. Bakalım çıkması nasıl olacak çok merak ediyorum. Vadiden inişte sağ tarafta bulunan Ağaçaltı Kilisesi'ne geldik ilk olarak. Bakalım bakalım içeride neler varmış. Ortalama olarak 8. 9. yüzyıllardan kalma bir kilise. Özdemir arkadaşımız buraya iyi dileklerini iletmiş. Biz de ona iyi dileklerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar, bu tarihi dokuya neden zarar veriyoruz? Kokar Kilise'ye geldik. Bakalım burada neler var. Tabii ki de ne olacak? Tarihi kalıntılara zarar veren vatandaşlarımızın isimleri var. Burada mezarlar var. Sanırım Hristiyanlığa kendini adayan papazların mezarı. Orada bir ışık gördüm ama oraya yanaşayım bakalım. Evet, bir papaz gördüm.
Evet, ben Kokan Papaz.
Çok korktum.
Ölüleri çalmışlar.
Kokar Kilise'nin karşısındaki karanlık kiliseye geldik. Bakalım buralarda neler var. Buralar ne ki acaba? Kiliseye girmek için bilet kesenlerin koltuğu mu yoksa? Muhteşem oyuklar var. Ya bu dönemde yaşamak isterdim. Ne yalan söyleyeyim. Burada büyük papaz oturuyor galiba. Büyük papazın koltuğu. Buradan geçebilir miyiz? Ama ben geçemiyorum. Çünkü kütle olarak biraz büyüğüm. <laughs> Wow. Asıl olay burada dönüyormuş galiba. Adamlar işini biliyor ya. İnziva falan hikaye. Kafa dinlemeye gelmişler buraya.
Arkadaşlar su çok soğuk. Buz gibi ama mükemmel. Diğerleri işlerini çok iyi biliyorlarmış. Mükemmel yere kapak atmışlar.
Takılayım dedim. Hadi bakalım gidelim, başımıza bir iş gelmese bari.
Gel gel. Gelsin ya, işsiz olur mu?
Ama burası neresi böyle?
Hiçbir fikrim yok.
Balkona gidiyoruz herhalde. Ya da teras var.
Ya ben de bir şey var zannettim ya.
Buradan halka, ulusa sesleniyorsun galiba.
Vay canına sayın seyirciler.
Ama biz şu odalara niye gitmedik?
Çıkamıyorduk çünkü. Evet. Senden bir balkon konuşması bekliyoruz.
Ey sevgili arkadaşlar. Çıkın çıkın gezin, oturmayın. Gezin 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 gezin. Mükemmel. Doğa, her şey mükemmel.
Yılanlı Kilise'ye geldik. Yılanlı Kilise'de, kilisenin duvarlarında 4 kadının yılanlar tarafından nasıl ısırıldığı anlatılıyor. Sanırım vadisine, vadideki çay bahçesine geldik. Çok tatlı bir yer. Gelip bir çay içmenizi tavsiye ederiz. Evet, şimdi işin en
Geldik en civcivli, en janjanlı bölüme. Merdivenleri çıkmaya.
iniş güzeldi, keyifliydi, heyecan doruktaydı. Şimdi çıkış yorucu, zor, uykulu, sıcak, bunalmış olarak devam edecek. Tabii ki.